Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Aziz kardeşlerim, bu dersimizde inşallah bir rika metin okuyacağız. Ee, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek dersimize başlıyoruz. Tabi uzun zamandır Bab-ı Ali yazısını okumuyorduk ama bu kez böyle gösterelim. Bab-ı, şurada tabi Ali'yi görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Kıvrılmış muhteşem bir güzellikle kuğu gibi Bab-ı Ali. Peki Bab-ı Ali'nin neyi arkadaşlar? Daire, bakın şu tamlama yapmamızı söylüyor. Emri başımız üstüne. Daire-i Umuru Dahiliye. Demek ki neymiş? Daire-i Umuru Dahiliye. Peki daire-i Umuru Dahiliye'nin neyi? Hemen onu da burada görüyoruz. Bakın mektubi kalemi adet. Hemen yan tarafımızda yazının aslında nereye yönlendiği yazılı. Bakın Adana vilayetinden dahiliye nezaretine. Yazı nereden çıkmış arkadaşlar? Adana vilayetinden. Nereye gidiyor? Dahiliye nezaretine gidiyor. Lütfen bunun altını çiziyorum, unutmayın. Adana vilayetinden dahiliye nezaretine derken arkadaşlar bakın z'yı şu şekilde yapmak varken nizami bir nezaretinde derken böyle nizami yapmak varken z'yı e, rika metinlerde genelde böyle yaptıklarını lütfen unutmayın arkadaşlar. Nezaret. Bakın burada bir kuğu gibi z'dan sonra gelen elif bir kuğu gibi buraya dönmüş. Bakın. Gördük mü? Adana vilayetinden dahiliye nezaretine meb'us yani gönderilen telgrafname, bakın telgrafname halli suretidir. Hemen bakalım. Tahrir-i nüfus esnasında. Ne demek tahriri nüfus? Yani nüfus sayımı, nüfusun yazılması. Tahriri nüfus esnasında vilayetin Kozan, Cebeli Bereket, sancaklarından başka Sincan, şey sancak özür diliyorum. Sancak ve kazalarında Ermeniden muvakkat, muvakkat olsun, muvazzaf olsun. Yani muvakkat biliyorsunuz geçici demek arkadaşlar. Muvazzaf da zaten sürekli görevi olan anlamında. E, muvakkat olsun, muvazzaf olsun. Memur istihdam edilmediği ve Kozan'da memurini muvakkata, yani geçici memur, muvakkat geçici demek arkadaşlar. Memurini muvakkata ile merkezi livada iki ve aza sıfatıyla Kars ve Feke kazalarında, Kars arkadaşlar bugünkü Kadirli'nin ismidir, sürekli tekrarlıyorum. Osmaniye'ye bağlı bir ilçe. Kars ve Feke kazalarında birer ve Haçin kazasında iki memur istihdam edilmediği, özür diliyorum bir aşağıya okuyacağız. Ve memuriyeti muvazzafa ile de, yani geç, e, sürekli memurlukla da merkezi liva ve Kars. Kars arkadaşlar her zaman söylüyorum, bugün Osmaniye'ye bağlı Kadirli ilçemizin adıdır. Haçin, Haçin de muhtemelen Saimbeyli'dir diye düşünüyorum. Çünkü Kozan'ın eski ismi Sis olduğuna göre Haçin de Saimbeyli'dir diye düşünüyorum. Haçin kazalarında birer ve Feke kazasında üç ve Cebeli Bereket'in, yani bizim memleket Osmaniye yani, ve Cebeli Bereket'in Payas kazasında biri aza, yani biri üye ve biri muharrir. Muharrir yazan demek arkadaşlar. Eskiden yazarlara e, verilen isim de muharrirdi. Muharrir sıfatıyla iki ve Bulanık. Arkadaşlar Bulanık da bugünkü Bahçe, Osmaniye'ye bağlı Bahçe ilçemizin eski adıdır Bulanık. Ve Bulanık ve Islahiye ve Hassa. Arkadaşlar Islahiye ve Hassa bugün hala e, Hatay'a bağlı, Islahiye Hatay'a mı bağlı? Antep'e muhtemelen Antep'e, Islahiye Antep'e, Hassa ise e, Hatay'a bağlı bir ilçe. Kazalarında dahi kezalik memurin istihdam edilmiş. Yani buralarda da ne olmuş? Memurlara görev verilmiş. İşte buralara ne olmuş? Memurin istihdam edilmiş bulunduğu on yedi Temmuz sene üç yüz dokuz tarihiyle ve ne kadar sanatsal yazmış, şifreli. Şifreliği gerçekten sanatsal ve hoş yazmış arkadaşlar. Ve şifreli ve şifreli telgraf, bakın telgraf bu tarafta, name bu tarafta. Şifreli telgraf nameye lahika olarak, olarak ne kadar güzel, ne kadar hoş, ne kadar girift yazmış arkadaşlar. Peki ne olmuş olarak dedikten sonra e, bu durum maruzdur, yani arz edilmiştir anlamında bir ifade. Hemen solda tarih olması lazım arkadaşlar. Tarihimizde okuyalım ve dersimizi inşallah bu şekilde bitirelim. Fi, bu tür ifadelerin fi olduğunu lütfen unutmayın. Böyle bir çizgi gördüğünüzde üç Ağustos sene üç yüz dokuz. Evet arkadaşlar, e, kanaat acizanem odur ki güzel bir e, rika metin okuduk. İnşallah bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olun lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.